Türkmeni göz ardı eden, Türkmen toplum haklarını göz ardı eden herhangi bir çözüme biz Türkmen olarak mutlaka karşı çıkarız. Biz 90 senedir bu bölgede sıkıntılarını çektik. 90 senedir bu bölgede insanlarımız öldü, cezaevlerine atıldı, sürgüne gidildi. Ancak bugünden sonra da bizim göz ardı edilmemiz demek ki bizim için bunu kabul edersek bizim için bir intihardır. Biz bunu kabul etmeliyiz. Mutlaka Türkmenler hem Bağdat'ta hem Erbil'de adil temsil edilmek zorundadır. Biz parti olarak tabii ki Kerkük için, Tel Afer için, Düz Hurmat için, Erbil'deki Türkmen kardeşlerimiz için hepsi için ayrı ayrı projelerimiz var. Türkmen halkımızdan talebimiz budur ki bizim partimizin etrafında kenetlensin, bize destek versinler ki bu projeler hayata geçsin. Tabii ki destek olmayan bir partiler etkili yere gelebilmiyor, karar merciine gelebilmiyor. Bu da tabii Türkmen halkının vazifesidir. Ayrıca bu bölgedeki gelişmeler hayırlıya da belki vesile olabilecek böyle bir ihtimal var. Gelişmeler de olabilir. Bu da seçimlerdir. Yani seçimler eğer başarılı çıkarsa, yeni bir Irak meydana getirirse sanırım ki bölge için, Türkmen içinde hayırlı neticeleri var. Ancak tabii ki seçimlere de mutlaka katılmak ister, seçimde etkin olmak ister. Bu da Türkmen insanının vazifesidir. Iraklı insanın vazifesidir. Seçime katılmamak cerimedir, cinayettir benim kanaatime göre. Hele bu ortamda seçime katılmamak, bu kadar sorun varsa, katılmasa demek ki bu sorunları, bu müşkilleri sen kabul edirsen, devam etmesini istersen. Ancak yok, devam etmesini istemiyorsa mutlaka seçimlere katılmak gerekir. Var gücümüzle katılmamız gerekir. Bu seçimlere katılmamak Arapların milli kimliğini kaybetmez. Kürtlerin de milli kimliklerini kaybetmez. Ancak Türkmenlerin milli kimlikleri tehlikeli noktalara gelir katılmamak olursa. Dolayısıyla Türkmenler için bir milli varlık meselesidir bu seçimler. Bütün Türkmen kardeşlerimizden arzum budur. Seçime var güçleriyle katılsınlar. Ha, beğenmedikleri insana demiyor onlar seçsinler. Çünkü belki 50 civarında Türkmenin bir şehirde adayı var. Bu 50'den beğendiğine geçsin, oyun versin. İlla da şuna ver, buna ver demiyor. Ancak mutlaka bu seçimlere katılmamız gerekir. Bu seçime katılmak mutlaka Türkmenler için belki bir kurtarma simididir, bir imdat simididir. Bununla belki inşallah selamete kavuşabilir. Ancak tabii ki seçim mesela %50'si, %50'si de siyasi ittifaklardı bölgede. Bölgenin geleceğiyle idari yapılanmadı.